Balık yağını insan vücudu kendi üretemediği için illaki takviye olarak insan vücuduna destek olarak alması gerekmektedir. Hamile kalma olasılığını yükseltmede, cildimizdeki olumsuz etkenleri gidermede, beynimizi güçlendirmede, kalbimizin hava kirliliğinden etkilenmemesine kadar ve daha sayamayacağımız kadar faydası vardır. Balık yağını çocuklar için şurup şeklinde alırken erişkin insanlar için kapsül şeklinde kullanabiliriz. Omega üç her yaş grubu için faydalı bir etkendir. Balık yağı içerisinde bulundurduğu omega üç, E P A, D H A, D vitamini insanlar açısından önemli besin desteğidir. D vitamini ise ton balığı, tereyağı, yumurta sarısı, istiridye, süt ürünlerinde bulunur. Bebeklik döneminden çıkan çocuklarda, hamilelik süresinde olan bayanlarda ve yetişkin insanlar tarafından kullanılabilir. Balık yağı birçok hastalık için yardımcı etkendir. Hastalıkların iyileşme süresince insan vücuduna yardımcı olmasından dolayı insanlar arasında kullanılan vitamin desteğidir. Çocuklarda kemiklerin gelişmesinde ebeveynler tarafından balık yağı kullanılır. Erişkin insanlarda kalp krizi geçirme olasılığını azaltır. Damarların tıkanmasını engeller. Kolesterol seviyesini düşürür. Vücudumuza ihtiyaç olan D H A ve E P A asitlerini sadece deniz ürünlerinden almamız mümkün olamaz. Bundan dolayı balık yağı vücudumuzun ihtiyaçlarını karşılamadan yardımcı olur. Fazla kullanmak da sizlere zarar verebilir. Bunun için kullanırken aile hekiminize danışın. Omega üç denizde bulunan canlılarda ve büyük balıklarda bulunmaktadır. Örnek olarak ise hamsi, ton balığı, sardalya, somon gibi deniz ürünlerinde bulunmaktadır. Ayrıca koyu yeşil yapraklı sebzelerde, cevizde, semizotunda, kuru fasulyede, nohut, Brüksel lahanasında da bulunur. Yani sadece deniz ürünlerinde bulunmaz. Böylelikle bu ürünleri kullanırsak balık yağı ihtiyacımıza yardımcı olur. Balık yağı hapı günümüzde çok sık kullanılan takviyelerden biri olup vücudun çok ihtiyacı bulunan bir besindir. Balık dokusundan alınan yağ ile yapılmaktadır. İçinde omega üç, D vitamini ve D H A gibi vücudumuza çok faydası bulunan besinler bulunur. Genelde ton balığı, hamsi ve uskumru benzeri yağlı balıkların gövde kısmı ya da karaciğerinden balık yağı elde edilir. Uzmanlar bu takviyenin kullanımını tavsiye etmektedirler. Çocukların beyin gelişimine fayda sağlaması açısından uzmanlar genelde balık yağı hapı takviyesini kullanmalarını önermektedir. Balık yağı kullananların beyin gelişimlerine fayda sağladığı görülmektedir. beş on iki arası çocuklarda D H A oranı yüksek balık yağları verilebilirken, düşük oranlı olan balık yağlarında iki yaşından itibaren verilebilir. Balık yağı ne işe yarar diye soracak olursak, bazı kalp rahatsızlıklarına, depresyon gibi sorunlara ve kolesterol ve benzeri rahatsızlıklara iyi gelir.
Omega üç yağ asitleri bulunduğundan dolayı vücuda birçok faydası bulunur. En çok çocuklara fayda sağlayan balık yağı, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluklarını tedavi amaçlı önerilmektedir. Ayrıca çocuklarda bağışıklık sistemini güçlendirici özelliği bulunmaktadır. Bunların dışında da birçok faydası bulunur. Diğer balık yağı faydaları kısaca sıralayalım. Kısa bağırsak rahatsızlığına iyi gelir. Çölyak rahatsızlığına fayda sağlar. Bağışıklığı güçlendirme özelliğinden dolayı soğuk algınlığı, grip gibi rahatsızlıklara iyi gelir. Kan pıhtılaşmasını önler. Bu yüzden kalp damar rahatsızlıklarının oluşmasını önler.